yirmi dokuz Kasım Cumartesi iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burcu için enerjik ve dinamik bir gün olabilir. Kendinizi oldukça motive hissedecek ve yeni projeler için harekete geçme isteği duyacaksınız. Cesaretinizi ve liderlik yeteneklerinizi ortaya koyarak çevrenizdeki insanları etkileyebilirsiniz. Ancak ani tepkiler vermekten kaçınmalısınız. Düşünmeden atılacak adımlar size beklenmedik sorunlar yaratabilir. Sosyal hayatınıza yönelilir, arkadaşlarınızla bir araya gelerek keyifli anlar geçirebilirsiniz. İletişim gezegeni Merkür'ün etkisi, duygularınızı daha rahat ifade etmenize yardımcı olacak. Ancak değer verdiğiniz kişilerle olan tartışmalara dikkat edin. Özellikle eski konuların gündeme gelmesi, yanlış anlamalara yol açabilir. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Özellikle spor yaparak enerjinizi dengelemeye çalışın. Gün sonunda kendinize biraz zaman ayırarak meditasyon veya yoga gibi aktivitelerle zihninizi dinlendirmek iyi bir fikir olabilir. Unutmayın, stres yönetimi başarıya giden yolda önemli bir adımdır. Bugün Boğa burcunda duygusal açıdan biraz daha derinleşebilirsiniz. İçsel hislerinize kulak vermek sizi rahatlatacak ve ruhsal dengeyi sağlamak için önem taşıyor. Sevdiğiniz insanlarla daha fazla zaman geçirmek ilişkilerinizi güçlendirecektir. Maddi konularla ilgili olarak bilinçli harcamalar yapma konusunda dikkatli olmalısınız. Bu, gelecekteki hedefleriniz için tasarruf etmenize yardımcı olabilir. Ayrıca kariyerinizde yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Bu yüzden açık fikirli olun ve yeniliklere uyum sağlamaktan çekinmeyin. Günün ilerleyen saatlerinde sanatsal faaliyetlerle ilgilenmek veya doğayla vakit geçirmek ruhunuzu besleyecek. Kısa bir yürüyüş bile zihninizi açmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, kendinize zaman ayırmak, üzerinizdeki stresi azaltmanın en etkili yollarından biridir. Sevgili ikizler, bugün sizin için iletişimin ön planda olacağı bir gün olabilir. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetlerde yeni bir bakış açısı kazanabilir, ilginç fikirler ortaya çıkarabilirsiniz. Ayrıca sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizi güçlendirmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmemelisiniz. Bu, aranızdaki bağı kuvvetlendirebilir. İş yaşamında ise projelerinizi başkalarına sunmak için uygun bir dönemdesiniz. Yaratıcı fikirleriniz dikkat çekebilir. Bu yüzden kendinize güvenin doğan. Gün sonunda biraz kendi başınıza kalmak isteyebilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi toparlamak ve enerjinizi yenilemek için güzel bir zaman dilimi olacaktır. Bugün yengeç burçları için duygusal bir yolculuğa çıkma zamanı. İçsel hislerinize daha fazla odaklanmanız gerekecek. Ailevi konular ön planda olabilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, hislerinizi paylaşmak ya da eski anıları anmak size iyi gelecek.
Aynı zamanda iş ve kariyer hayatınızda yaratıcı fikirlere açık olun. Duygusal zekanız bugün sizi destekleyecek ve önemli kararlar almanıza yardımcı olacak. Kariyerinizle ilgili konularda sezgilerinize güvenmekten çekinmeyin. Akşam saatlerinde ise kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Rahatlatıcı bir aktivite ya da sıcak bir banyo, ruh halinizi dengelemenize yardımcı olabilir. Unutmayın, duygusal dengeyi sağlamak için zaman zaman içe dönmek önemlidir. Bugün Aslan burçları için yaratıcı enerjilerin dorukta olduğu bir gün. Sanatsal projeler veya hobilerle ilgilenmek için mükemmel bir zaman. İçsel potansiyelini keşfetmeye yönelik adımlar atabilir, yeni ilham kaynakları bulabilirsin. Sosyal ilişkilerde de kendini daha fazla ifade etme ihtiyacı hissedebilirsin. Arkadaşlarınla veya ailenle keyifli vakit geçirmek, ruh halini yükselteceksin. Liderlik özelliklerini ön plana çıkararak çevrende ilham kaynağı olabilirsin. Dişlerde ise dikkatli olmanda fayda vardır. Hızlı hareket etmek isteyebilirsin ancak acele kararlar almaktan kaçınmalısın. Ayrıntılara dikkat ederek daha sağlam adımlar atabilirsin. Unutma, bugün seni bekleyen fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için sabırlı olmalısın. Bugün Başak Burcu için detaylara odaklanma zamanı. İş yerinde veya günlük yaşamda karşınıza çıkan küçük sorunlar büyük fırsatlara dönüşebilir. Gözlem gücünüzü kullanarak sıradan görünen bir durumu çok daha verimli hale getirme şansını yakalayabilirsiniz Aka. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmenizde fayda vardır. Yorgunluk hissi gün boyunca sizi etkileyebilir. Kendinize kısa molalar vererek zihninizi dinlendirin. Bu sırada doğada yürüyüş yapmak hem bedeninize hem de ruhunuza iyi gelecektir. Rana. İlişkiler açısından sevdiklerinizle açık bir iletişim kurmak önem taşıyor. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin, bu sayede aranızdaki bağ daha da güçlenebilir. Günün sonunda kendinize bir ödül vermek motivasyonunuzu artıracaktır. Dol. Unutmayın, küçük mutluluklar büyük etkiler yaratabilir. Bugün terazi burçları için denge ve uyum arayışının ön planda olacağı bir gün. Sosyal çevrenizle olan iletişimde dikkatli olmalısınız. Anlaşmazlıkların önüne geçmek için diplomatik yaklaşımınızı kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler yeni perspektifler kazanmanıza yardımcı olabilir. Aşk hayatınızda ise romantik bir atmosfer hakim olun. Sevgilinizle birlikte geçireceğiniz zaman ilişkinizi güçlendirecek küçük sürprizlere açık olun. Tek başına olan teraziler yeni tanışmalar için harika bir gün geçirebilir. İş hayatında ise ortaklıklar konusunda dikkatli olmalısınız Bungu. Güvendiğiniz kişilerle projelerde yer almak isteyebilirsiniz ancak her adımı dikkatlice atmanızda fayda var. Bugün içsel hislerinizi dinleyerek doğru kararlar alabilir, kariyerinizde ilerlemeye yönelik önemli adımlar atabilirsiniz. Bugün akrep burçları için duygusal derinliklerin keşfine açık bir gün.
İçsel dünyanızda yapacağınız yolculuk, yaratıcılığınızı artırabilir ve ilişkilerinizi yeniden değerlendirmenize yardımcı olabilir. Bugün sevdiğiniz kişiyle baş başa vakit geçirerek aranızdaki bağı güçlendirmek isteyebilirsiniz. İş yaşamında ise stratejik düşünme yeteneğinizle öne çıkacaksınız. Çalışmalarınızda karşılaştığınız zorlukları aşmak için gereken odaklanmayı sağlayabilir ve kendinizi daha cesur hissedebilirsiniz. Ancak bu süreçte sabırlı olmayı unutmayın. Aceleci kararlar alarak ani çıkışlar yapmak yerine mantığınızı da devreye sokmanız faydalı olacak. Günün sonunda kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Meditasyon veya bir doğa yürüyüşü ruhsal dengenizi bulmanıza yardımcı olabilir. Kendinize karşı nazik olun ve içsel sesinize kulak verin. Bu, duygusal sağlığınızı güçlendirecektir dönüyor. Bugün enerji dolu bir başlangıç yapıyorsunuz Yay burcu. İçsel motivasyonunuz ve merak duygunuz sizi yeni deneyimlere yönlendiriyor. Farklı fikirlerle dolu insanlarla bir araya gelmek ufkunuzu genişletebilir. Ayrıca günlük işlerinizi hallettikten sonra arkadaşlarınızla bir araya gelmek büyük bir mutluluk kaynağı olabilir. Sosyal çevrenizle yapacağınız sohbetler ilham verici düşünceler getirebilir. Unutmayın ki sevdiğiniz kişilerle paylaştığınız anlar gününüzü daha da renklendirecek ancak. Finansal konulara dikkat edin. Beklenmedik harcamalar söz konusu olabilir. Bütçenizi kontrol altında tutmanız ileride sizi rahatlatacaktır. Akşam saatlerinde ise biraz kendinize vakit ayırarak ruhsal olarak yenilenmeyi ihmal etmeyin. Yıldızlar, iç huzurunuzu bulmanız için size destek verecektir. Bugün Oğlak burçları için kariyer alanında önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir projede beklediğiniz destek gelebilir, bu da motivasyonunuzu artıracaktır. Van. Finansal konularla ilgilenmek için uygun bir gün. Harcamalarınızı gözden geçirmek ve geleceğe yönelik planlar yapmak için zaman ayırmalısınız. Ayrıca çevrenizdekilerle olan ilişkilerinize dikkat etmelisiniz. İş arkadaşlarınızla ya da ailenizle aranızda anlaşmazlık çıkma ihtimali var. Sakin kalmaya ve empati göstermeye özen gösterin. Günün sonunda bir yürüyüş veya doğa ile ilgili bir aktivite ruhsal olarak sizi dinlendirebilir. Unutmayın, dengeyi sağlamak her zaman önemlidir. Bugün Kova burcu için yenilikçi fikirlerin ön planda olacağı bir gün. Sosyal çevrenizdeki dostlarınızla yapacağınız sohbetler, ilginç projeler ve özgün düşünceler geliştirme fırsatları sunabilir. Yaratıcılığınızı kullanarak farklı bakış açıları geliştirebilir ve bu sayede hayatınıza yeni bir soluk katabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için gerekli stratejileri oluşturmanızda bu enerjiyi avantaja çevirmek önemli. Duygusal ilişkilerde ise samimi iletişim, sorunları çözmekte etkili olabilir. Kalbinizdekileri paylaşmak aranızdaki bağı güçlendirebilir. Unutmayın, herkesin düşüncelerine saygı göstermek, güçlü bağlantılar kurmanın anahtarıdır.
Genel olarak bugün kendinizi özgür hissetmek isteyebilir ve kendi iç dünyanızda yeni keşiflerde bulunmak için zaman ayırabilirsiniz. Kendinize karşı nazik olun ve süreçten keyif alın. Bugün balık burçları için duygusal derinlikler ön planda. İçsel sezgileriniz sizi doğru yönlendirebilir, bu nedenle hislerinize güvenin. Sanat veya yaratıcı projelerle ilgilenmek için harika bir zaman. Dayanılmaz bir şekilde ilham alabilir, sanatınızı ifade etmek için eşsiz fırsatlar bulabilirsiniz. İlişkilerde daha açık ve samimi olmaya çalışmalısınız var. Partnerinizle duygularınızı paylaşmak, aranızdaki bağı güçlendirebilir. Arkadaşlarınızla olan iletişiminiz de keyifli ve destekleyici bir hale bürünebilir. Bu nedenle sosyal ortamlarda vakit geçirmeyi ihmal etmeyin. Finansal konularda dikkatli olmalısınız. Hızlı kararlar almaktan kaçının ve harcamalarınızı gözden geçirin. İş veya kariyerle ilgili konularda da sabırlı olmanız gerektiğini hatırlayın. Her şeyin zamanla yerine oturacağını bilmelisiniz. Bugün kendinize biraz zaman ayırmayı unutmayın. Ruhsal ve bedensel açıdan yenilenmek için kısa yürüyüşler yapabilirsiniz.